Uyuma ey Müslüman, yatma zamanı değil. Ölüm geliyor, gülme zamanı değil. Azrail kapında beklerken, hak yolunu unuttun Noel'i gözlerken. Telaşını görenler şaşırır, sanan bayram senin sanır. Sana ait olmayanı neden kutlarsın? Yaptığın günaha sen de utanmazsın. Varlığın sana ait değil iken aldanırsın. Neden Allaha kul olmazsın? Ben din kardeşin olarak uyarıyorum. Bu günahtır vazgeç diyorum. Şanlı tarihini unutma sakın. Batı ve Yahudi Siyonizmi gelir akın. Kendine gel ey din kardeşim. Günaha dalma can kardeşim. Allaha kul olanlar cenneti kazanır. Allah'ın yolundan dönenler cehenneme atılır. Allah'ın yolunu unuttu Müslümanlar. Allah'ın dinine hizmete yeltenmeye gerekirken işte Batı'nın bayramını Noel'i kutlamaya yelteniyor maalesef. İşte camilerde kuyruk yok ama bakıyorsun Nimet ablada kuyruk var, piyangolarda kuyruk var, kumarlarda kuyruk var, Allah'ın yasak kıldığı haramlarda kuyruk var. Her dükkana bakıyorsun, hoş geldin Noel, hoş geldin Noel Baba. Şu hale bak. Müslümanların geldiği hale bak. Yani Hicri yılbaşından haberimiz yok ama Noel Baba'dan haberimiz çok. Millet Noel Baba'yı seviyor. Rabbim bu ümmeti, bu milleti düzeltsin. Haramlardan, günahlardan, faizden, bankalardan uzak eylesin. Maalesef bankalara dalmayan kalmadı, faize bulaşmayan kalmadı. Bunun helalini haramını millet karıştırıyor. Allah muhafaza. Peygamber Efendimiz faize bulaşan Allah ve Resulüne savaş açmış gibidir diyor. Peygambere Allah'a savaş açıyorsun sen. Bankadan kredi çek, ev al, araba al. Ne olacak? Savaş açtın Allah'a ve peygamberine. Hocam bu devirde kimse kalmadı. Sen kal işte. Kimse kalmadıysa sen kal ki millet seni örnek alsın. Harama bulaşmadığını örnek alsın. Günaha dalmadığını seni örnek alsın millet ki Allah'ın yolunda olduğunu göster. Ama insanlar maalesef Allah'tan bereket değil de, Allah'tan nimet değil de Nimet abladan nimet beklerse biz daha çok yerlerde sürünürüz.